Mahir dayı nerede kaldın ya?
Geldik işte be oğlum. Yani şurada 2 dakika bekledim diye bıdı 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 bıdı. Allah'ın dallaması.
Ya tamam.
Ya bir iş adamının karısını takip ediyordum da. Yani anlarsın.
Sen tabii devam o işlere değil mi?
Devam tabii. Ekmek parası ne yapacaksın?
İyi tamam.
He, nereye gidiyoruz?
Sen şimdi şöyle bir yola çık bakalım. Tarif edeceğim ben sana.
Tamam. Seni iyi gördüm Poyraz. İyisin.
Ya hiç daha iyi olmamıştım.
Hı? Hadi bakalım.
Dünyanın parasını kazanıyorsun. Şu arabayı da değiştir artık ya.
Malatyalı Sabri. Çerkez Nuri. Tefeci Behçet. Galerici Sadık Şaşmaz.
Hepsi tamam da biri eksik.
Elebaşlarını biliyorsunuz zaten. Zafer.
Zafer'i bana bırakın. Diğerleri sizin.
O zaman baba Malatyalı Sabri'den başlıyoruz.
Başlayın.
Sen hazırda bekle. Ters bir durum olursa dalarsın.
Ulan benim de başımı belaya sokacaksın ya.
Çalıştı mı?
İçine su girmiş. Biraz uğraştım kendine geldi ama mikrofon kulaklık gitmiş. Tabii garantiye de girmiyor. Bir haftaya yakın bekleyeceksiniz.
Yok yok, önemli değil. Ben yapılan bir aramanın saatine bakacağım. Tek derdim o.
10.32 mi?
Seda çok kötü durumda. Ne olur hemen gelmeniz lazım. Hiç iyi görünmüyor. Çok ilginç. Az önce o kadar zor nefes alıyordu ki.
Zafer diye bir adam. Delinin manyağın teki.
Nasıl biri yani?
Deli manyak biri.
Ne iş yapar?
Delilik manyaklık.
Ben o saatte Zafer Bey'in evindeydim. Ya bu Zafer o Zafer olamaz herhalde.
İlginç bir haberim var. Dün Poyraz hastanede yalnız değilmiş.
Ne demek bu?
Yanında bir doktor hanım varmış. Adı da Ayşegül.
Ne diyorsun? Bizim Ayşegül mü?
Evet.
İyi akşamlar beyler. Baktım siz beni öldürmeyi beceremiyorsunuz. Bari ben geleyim dedim. Hı?
Hazır mısınız?
Hazırız, hazır. Aga, içeride kalabalık olabilirler. Arayıp takviye çağıralım mı?
La yok. 4 kişiyiz. Yeter yani.
Sabri abi.
Buyur.
Zafer Bey haklı çıktı. Dediği gibi Bahri'nin adamları geldi, bizi izliyorlar. Silahlılar muhtemelen.
Uyandırmayın oğlum. Bırakın girsinler. İçeride hepsini halledeceğiz.
Bakıyorum ayaklanmışsın.
Ha. Yat yat, canım sıkıldı evde ya.
Bu biraz tehlikeli olmadı mı?
<laughs> Ben risk almayı severim. Anlamadın mı hala?
Oo.
Senin derdin ne lan benimle?
Kusura bakma ama seninle derdim olamayacak kadar önemsizsin.
Önemsiz olduğum için mi sürekli beni öldürmeye çalışıyorsun? Ha? Yoksa korktuğun için mi?
Ne? Korkmak mı? Senden.
Hmm.
Aa.
Buraya giremezsiniz beyefendi.
Sebep?
Damsız almıyoruz maalesef.
Ha. Dayıcım damsız almıyorlarmış. O zaman sen de bizimle gelirsin.
Ya abicim hani kafayı ben atacaktım ya?
Ne oluyor lan burada?
Bu herifler içeri gelmedi mi lan?
Taklaya mı geliyoruz lan?
Birisine mi bakmıştınız?
Buyurun cenaze namazına.
Bu gülümsemeye iyi bak. Zafer gülümsemesi bu.
Gel, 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 gel. Avukata yazık olur. Bırak onu. Bırak. Yine görüşeceğiz Zafer.
Ne oldu lan?
Yok bir şey, yeni bir şey değil.
Hallettin mi?
Hallettim. <clears throat> Hadi bin.
Aklını oynatmış.
O kadar adam bir kişiyle baş edemediniz. Geri zekalılar.
Zafer gülümsemesi nasıl olurmuş göstereceğim ben sana. Hiç merak etme.